Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeah. <laughs> Bugün sizlerle birlikte tavanaramızı düzenleyeceğiz. Evet, ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok dağınık bir tavan aramız var. Burası oturma oda, oturma alanı, dinlenme alanı falan yapmayı planladım. Neyse. Şurada görmüş olduğunuz gibi mak- ayna makyaj malzemesi, temizlik malzemeleri var. Bir kova falan filan. Bunlar da çöp kutusu. Yani kutu olarak kullanacağım çöpleri koymak için. Neyse. Şimdi hemen şuradaki kutumuzdan başlayalım. Oo, ne kadar çok şey var. O zaman uzatmadan incelemeye geçelim. Şu kutuyu alayım. Çöp olmasa bile toplayacağım zaten. Arkadaşlar burada bir tane yüzük, e, dürbün, vazo. Aa girmedi. Ha girdi. At şeklinde heykel. Çocukların bir oyuncağı var. Bu hiç sevmiyorum. Aa, bu yastık. Bu yastığı çok seviyorum. Çok güzel bir yastık. Sonra ay, hizeli telefon mu deniyor buna, ne deniyorsa artık o telefondan. Bir de şu heykel, boya falan filan var. Kutu kapan, kutu kapan. Arkadaşlar teknik bir aksaklıktan dolayı kutumuz kapanmıyor. O yüzden böyle e, kutuyu alalım, koyalım, şöyle açık kalsın. Şimdi hemen buradaki şeyleri toplayalım. Ay kutuyu açmamışım. Hemen aa, bir plaj topu çıktı. Arkadaşlar bunlar ne diye sorarsanız e, şuradaki atların eğer mi öyle bir şey deniyor on, onları. Ha ne oldu kafama? Arkadaşlar kafama taktım ve saçlarım olmuyor. Tamam, bu kapandı ama öbürü niye kapanmadı anlamadım. Neyse, burada da iki kutu var. Bunları hiç açmakla uğraşmayacağım. Hemen böyle koyalım. Şuradaki bunlar çöp köpük yani. Çöp olarak bir köpük. Dolabı zaten kaldıracağız. Ee, şunu da şöyle koyalım. Kutuya giriyor mu? Girmiyor. Neyse. Arkadaşlar burada iki tane atımız var. Şu atları da alalım. Şöyle şu kutulara. Ay kapan. Tamam koydum. Şimdi sırada e, burada gördüğünüz masaj koltuğunu denemek var ama bu e, basıl bu çalışmıyor arkadaşlar. Bunun sadece suyu çalışıyor. O yüzden çıkartacağız. Bu da eski masaj yatağımız ama artık hiç kullanmıyoruz. Neyse. Şimdi ilk önce temizliğimize başlayalım. Şunu alıyorum. Arkadaşlar video biraz uzun olabilir. Lütfen kusura bakmayın.
Hadi hızlı silin. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da silelim. Yerdeki, yer, yerle işimiz bitti. Biraz cila mı deniyor? Buna ne deniyorsa ondan sürelim. Tamam. Şimdi süpürelim. Süpürdük. Arkadaşlar şimdi duvarı temizleyeceğim ama duvarı şu lifle temizlemeyi planlıyorum. Hızlı hızlı hızlıca temizliyorum arkadaşlar, sizi bekletmemek için. Tamam. Şuradaki, ay buradaki poşet kalsın, bir şey olmaz. Şimdi burayı düzenleyeceğiz. Bay bay.
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Ooh, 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 yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through?
Evet arkadaşlar, şimdi alanımız bitti. Bence çok güzel oldu. Ben bayıldım. Şimdi isterseniz buranın incelemesini yapalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bir bitki. Bunları duvar kağıtlarını falan da değiştirdim arkadaşlar. Temizlik malzemelerini kaldırmayı unutmuşum. Onları sonra kaldırırım. Bunlar yok gibi düşünün. Ee, biraz hızlı konuşuyor olabilirim. Kusura bakmayın lütfen.
Ee, neyse devam edelim. Burada çok tatlış bir koltuğumuz var. Burada bir televizyon. Açalım. Burada pencere bildiğiniz gibi. Burada şöyle bir bitki. Burada böyle tablete benzer bir şey. Tablet galiba. Ee, adını biliyorsanız yorumlarda iletin. Ee, burada da bir çekmece var ve C D var. Ee, bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.